Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi. Biz kahvaltıya gidiyoruz gelinime, oğluma ve İlkay'ın doğum günü hediyesini götüreceğim tabii ki. Bakın İlkay burada yoktu doğum gününde. Tatile gitmişlerdi, gezmeye gitmişlerdi. Hediyesini tabii veremedik. Ve dedik hem gidelim bir kahvaltı edelim İlkay dedi, hem kahvaltı ederiz dedi, hem de dedi e, buraya gelirsiniz bir doğum günü böyle sonradan bir buluşma gibi bir şey olur artık. Ondan sonra da şeye gideceğim. Alışverişe gitmem lazım. Diyorum ki oradan dönüşte Lidl var hemen yakında. Robotu kapayım, orada beraber alışveriş yapalım hemen. Güzel bir fırsat değil mi? Robotu alışverişe götürmek için güzel bir fırsat. Elim böyle yapıyor ki de yine kusura bakmayın. Bana, bana odaklansın kamera diye. Robotun büyük arabasıyla gidecekmişiz bugün. Çoktandır kullanmadım bu arabamı diyor. Bununla gidelim diyor. İyi hadi dedim, bununla gidelim bari. Ay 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 ay. Ay ay ay. Tugay kaçma Tugay. Temin sen yapıyordun, ben gördüm. Kahvaltıyı hazırlıyordu Tugay temin. Sosisleri kızartıyordu. Robert, Tugay kocht. Musst du auch kochen. Tamam? Bakışa bak.
Mach ich Haferflocken.
<laughs> Gegenfilmung. İlkay çeksin, ben de buradan çekeyim şöyle. Güzel oluyor değil mi Hakan böyle karşılıklı kamerayla? <laughs> Evet.
Nico?
Kahvaltımızda bakalım neler yapmış İlkay. Oo, sosisler.
Die Dings?
Sosisler. Ay kızım ya, bu da tutturdu şey pool'a gireceğim diye.
Alter, ich sag's dir. Ja, geh halt.
İlkay ablanın giyersin.
Ich hab's wollte schon sagen in meinem
Hakan sana yakışıyor ha böyle havuzda.
Değil mi?
Aha.
Ben otelde böyle çalışmaya mı başlasam, ne yapsam?
<laughs> Evet, Antalya böyle beş yıldız otellerde. Evet.
Das ist ja cool,
Pool boy.
Teilzeitjob böyle günde üç saat sabahtan ben temizlerim. Bütün gün yatarım sonra havuz.
He. He, o üç saate de sana güzel para veriyorlarmış Türkiye'de.
Valla beş bin lira para verse yaşarım.
üç saate.
He.
<laughs>
Ama her gün üç saat.
Olsun.
otuz gün boyunca full çalışacaksın, her gün üç saat.
Allah'ım. Evet bakalım.
Jetzt gibt's Geschenke.
Geschenke. İlkay beğenecek mi bakalım.
Oh ja, die habe ich mir gewünscht. <laughs> Voll
Wissen wir.
Wisma Allah seni yapmasın.
schön.
Biliyoruz diyor bir de. Hör auf.
Olacak mı acaba? Hemen bir deneyeyim.
Ich weiß nicht, achtunddreißig.
Die sind so schön.
Beğendin mi rengini? Das da unten.
Das von Hakan.
O altının birer açık rengi olanlar vardı.
Voll.
Die gibt's bisschen hell, aber die waren alle ausverkauft. Yok. Da steht eine ist zu groß.
Poolboy.
Bir dakika bir. Nee, perfekt.
Eine Nummer kleiner bestellen yazıyordu ama bilemedim gene de.
Nee, ihr C ist hier, das
Bak bak bak, Tugay kontrol yaptı.
Ja. Kontrol.
Bakayım.
Dankeschön.
Ya iyi hadi bakalım.
<laughs> Abi.
Hiç yoktan istediği bir şeydi. Bana bak, böyle pahalı hediyeleri seçme, tamam?
Schuhe. Pahalı mı?
Evet.
Ekstra yazdım Amazon.
Amazon'da bulursun onu sen. Ara bakalım.
Anne, kannst du mir schnell in deine Hausschuhe gehen, dass ich dahinter laufen kann und dass meine Füße dreckig werden?
Ich geb's dir gleich.
Bu ne diyor ya?
Warte.
Bu ne diyor ya? Bir dur, bir kızcağız bir bir. Sen robota dank et, sen ben sizi çekeyim hadi.
War gar nicht beteiligt richtig.
<laughs>
Dankeschön.
Hakan'a bak, Hakan'a. Hakan ne yapıyorsun? Allah seni ne yapmasın?
Ja, was soll man? Das gehört dazu zu einer Poolparty.
Hakan. Şimdi Lidl'e geldik. Bakın Lidl'de her şey kırmızı. Lidl'de e, Mehrwertsteuer katma değer mi diyorlar, ne diyorlar? Vergiler düşürüldüğü için burada sekiz sent, burada üç sent. Burada her şey, her şey. Evet. Evet, soğan alalım Robert. Aha. Robert'a diyorum ki kamerayı sen e, çek, ben alayım. Hayır diyor. <laughs> İyi hadi ben çekeyim, ben alışayım. Hadi bakalım neler var, neler alıyormuşuz. Domates. Aa, soll man Zuckermais kaufen? Miley. Wegen mir nicht diyor bak.
Ich sag das ja nur, ich muss dann.
Miley çok seviyor. Kaynatalım. İki tane alalım şöyle. Brot. Brot. Evet Robert, Brot. Hangi ekmek, ne ekmeği alsak her şeyde indirilmiş. Ne olursa artık. Şöyle göstereyim size. Bakın burada bir sent. Burada bir sent. Toastbrot da bir sentmiş. Fark. Toastbrot alalım. Bu marulu alacağım. Şöyle bir şey alayım. Bu marulu Kopfsalat sevmiyorum. Çabuk eriyor salatanın içinde. Limonların tanesi seksen üç sent. Bakın bunlar bio, kabuğu yenenlerden. Ben çay yapacağım ya, onun için bunlardan almam lazım. Kabuğundan bir atmam için. Aa, kokos bu içilenlerden. İçi içiliyormuş. Bakın bir doksan beş, iki kırk dörtten bir doksan beş. Başka neler varmış? Ben size sadece böyle bir fiyatları göstermek için çekim yapıyorum. Görüyor musunuz? Böyle fiyat farkı. Ne alacağız, ne alacağım bilmiyorum daha doğrusu. <gasps> Ne alacağız efendim? Peynirler bakın X X L'leri beş otuz sekiz. Robert alır mısın? Robert bir tane de anacığıma alayım. Ucuzlamışken, yani böyle büyükken. Eine für Mama gleich mitnehmen. Barilla makarnalar yüzde elli üç ucuzlamış. Bundan bir alalım şöyle. Makarnam çok evde ama yine de iki tane alalım şöyle. Lidl'in bu güneş kremleri Testsieger diyorlar yani, çok iyiymiş. Ama yüz için olanı yok. Sonnenspray otuzluk. Yani markalardan iyi testleri şey olmuş bunlar. Kazanmış mı diyorlar artık, neyse. Robert diyor ki şimdi fiyatları düşürdüler diyor. İleride de diyor gizli gizli çıkartırlar. Sonra düşük fiyatlar yaparlar <laughs> diyor. Ya aslında yedinci ayın birinde itibaren Mehrwertsteuer'lar inecekti ama Lidl'den Aldi sözde önce başlamış.
Mix mit Oliven.
Aman Robert, dikkat et gene, sevmezsin.
Könnten wir mal probieren.
Gewürz bak. Bak pek seviyor denemesini. Ondan sonra o neymiş? Kokos chips. Aa, das habe ich schon mal gehabt.
Ah, mit Schoko nicht.
Evet, evet bunu bir kere almıştım ben. Doğal. Ben yemiştim ama. Bu ne?
Nein?
Ben senin öbür Cashews'ten aldım.
Nichts gut.
Diese Cashews habe ich schon gekauft. Robert'ın sevdiği Cashews'ler.
Ja, ja, genau, genau, das sind meine.
Zwei Stück habe ich gekauft.
Wann? Jetzt gerade?
Da im Auto.
Ach so, ja, dann, dann, dann.
Ja, iki tane koydum. Ya ben çabukum. Ben, ben öyleyim. Aferin bana, değil mi? Evet. Red Bull'ler ne kadarmış? bir otuz beş. Abo, Red Bull. Bunlar bazen seksen beş sente düşüyor Red Bull'ler. Bazen ama. Ya Angebot'ta olunca. Cherry Cola, Vanilla Cola.
Bu benim, bu babam.
Ama şekersiz. Ohne Zucker, gell?
Das ist deins, das ist meins.
Was?
Ohne Zucker steht drauf. Dikkat edin.
Bäh.
Şeker. <laughs> Biliyordum ben diyeceğim. Normali vardır. Bakalım. Aldığım alışverişler yani şeyleri çoğunu gördünüz. Ben orada gösterdim zaten. Bu kolaları Robert aldı artık. Şekersiz mekersiz ama o şekersiz sevmiyor. Tadını sevmiyor ama bir vanilyalısını aldı. Bir de o kirazlı mıydı? Onu aldı bir koli. Ee, Miley e, Arizona o Ice Tea'yi aldı. Onlar aşağıya indirdi hemen Robert. on tane süt aldık. iki tane krem fraiche. Krem fraiche. Fruchtzwerge yoğurtlardan çoktandır almıyorduk bu Fruchtzwergeleri. Miley gördü. Bu Fruchtzwerge'nin içecekleri. Allah'ım bunlar bebekler içiyor Miley ya. Bunu almış. Limonları gördük zaten. Domates. Bakın böyle aldım. İyice küçüklerden aldım. Bunlardan ortancılardan aldım ve bir de şunlardan aldım. O normal hani büyüklükte domatesler var ya arkadaşlar. Onlar daha ucuz kilosu ama hiç tadı yok. Hiç tadı yok domateslerin. Dedim onu alacağımı hiç almayayım. Kiraz böyle iki tane aldık. Kirazın kilosu dört seksen, kırk sekiz sent herhalde yüz gramı. Robert bu zeytinyağlı şeyi aldı bakalım. Cashews'larını tabii ki. Burada kendime birkaç semil aldım. Mısırları kaynatacağım kızım için. Soğan, ay limon, bio aldım tabii ki. Haferflocken, yulaf kepeğini Robert bu sefer Lidl'in markasını aldı. Çünkü orada Köln Haferflocken yoktu. Şimdi ne olur ne olmaz dedi, pazar günü biter miter evde, en iyisi alayım. Böyle bu ekmekler var, böyle şey çerez gibi olan ekmekler. Bunlar sarımsaklısı. Bundan aldı Robert. Şu mikrofiber bezlerden aldım şey için. Mutfağım için. Marul bunu aldım, göstermiştim. Şeftali yenmiyor dedim arkadaşlar ama gene de aldım. Evimizde bulunsun, bir gelen giden olur, meyve konur diye. Bu da tost, tost ekmeği, yumurtayı. Robert bunu almış. Yumurta aldınız mı dedim, aldım dedi. Hiç sormadım ne kadar aldım diye. Bana sorsanız iki paket alırdım evde bulunsun diye. on iki tane Freiland ve kefir aldım. Evet. Başka da bir şey almadık herhalde.
Arizona'yı da göstereyim. Bakın Ice Tea bu Arizona. Hiç sevmem ben böyle tatlı içecekleri. Soğuk çay. Ih, kavun mu? Kavun, bostan. Ne oluyor bu şimdi? Kavun mu oluyor, bostan mı oluyor? Bilmiyorum. Bunu aldık karpuz yerine. Mileyime. Robot da diyor ki alma alma onu diyor. Niye dedim? Bizim evde onu kimse yemiyor diyor. Dedim sen yemiyorsan Miley yiyor. Miley bunu var ya. İnanır mısın? Biraz küçüğünün böyle bir tanesini oturup yalnız başına yiyor yani. Öyle seviyor. Ama bu biraz büyüğünü almış bu sefer. Bunu ancak iki defa da yer. Şunları bir yerleştireyim. Ondan sonra saçıma maske falan yapıp kendime biraz bakım düzen vereceğim arkadaşlar. Bugün kendimi şöyle şey yapacağım. Ne derler? Kendime bakacağım yani. Kendime odaklanacağım. Bugün yemek yapmayacağım. Dünden tavuğum var burada. Soslu şeyli e, kremalı yapmıştım. Ve burada da patateslerim var daha. Şimdi Cihan'a yemek koyuyorum. Cihan bugün okula gitti. Okulu vardı. Oradan geldi. Yani o bizimle kahvaltıya gitmedi. Onun için onun yemeğini hemen koyacağım. Biz geç yedik. Geç yediğimiz için de hemen acıkmadık. Saat beşi yirmi geçiyor daha. Yani yemek derdim yok. Yemeğim hazır. Böyle yemeğim hazır olduğu zaman sanki günün bütün yükü üzerimden kalkıyor benim. Yani biliyorum ki hiç kimse aç kalmayacak. Yemek diye evde bağırılmayacak. Gerçi şimdi yaz günleri insan fazla böyle sıcak yemek aramıyor. İnanır mısınız? Böyle ıvır zıvır dolaptan yemek, e, hafif şeyler daha iyi gidiyor. Ama Cihan'ım yazık bugün bütün gün bir şey yememiş, acıkmış. Cihan tabağında birkaç patates bırakmış. Gitmiyormuş. Çok doymuş, gitmiyormuş. Ben de hemen onları yiyiverdim tabaktan atılmasın diye. Saçlarıma da maske sürdüm. Saç maskesi sürdüm. Bu saatte saç maskesi mi olurmuş diyenlere, arkadaşlara, hani gündüz ya böyle şimdi. Gece canım istemiyor yapmaya. Zor geliyor gece. Uykum geliyor. İşte dizi bakacağım, şunu yapacağım. Onun için şimdi yapayım, güzel yıkayayım. Saçlarımın da bakımını yapalım. Çok önemli. Saçlarım zaten bu ara güzel uzadı, şu tepeleri falan. Ve hemen bir de çay demliyorum. Mutfağımın haline bakın yine. Biz çay içtik Robert'la. Benim kızım da bostan istiyor. Onu da bundan kesiyorum. Hastası bunun, hastası. Ben vlogumu yarın da devam edeceğim size arkadaşlar. Yarın da biraz çekim yapayım. Yeni bir günden herkese merhabalar. Saat üçe yirmi var arkadaşlar. <laughs> Yeni kamerayı açıyorum. Anca videomu bitirdim, montajladım. Etrafı toparladım, üstümü giyindim, kendimi hazırladım. Şimdi kahve yapıyorum. Babam geldi. Babam geldi beni ziyarete. Anacığım arkadaşına gitmiş. Arkadaşlarına gezmeye. Babam da benim yanıma geldi. Şimdi bir kahve yapalım hemen. Babamla ikimiz şöyle teras keyfi yapalım. Terasta oturalım. Hava hafif bulutlu ama güzel yani, sıcak. Evet, şimdi babamla böyle bir kahve keyfi yapalım. Bu kahveyi Robert'a getirdim. Burada.
Şeker içinde değil mi?
Şekeri içinde babacığım. Hepsi içinde. Yanına da bisküvit yiyelim şöyle güzel. Yemeğe bugün e, ton balık soslu makarna yapacağım. Arkadaşlar. Evet, hemen başlayayım. Hazır olsun. Önce soğanla sarımsağı kavuracağım.
Bir kaşık domates salçası koydum. Şöyle domates salçası. Şimdi onunla da bir güzel kavuracağım. Çekimim de maşallah yani hem Instagram'a çekiyorum ya. Bakın şu domatesden kattım içine. Domates konservesi. Baharat olarak oregano. Bunun üzerine dağ kekiği yazıyor. Aslı var mı bilmiyorum. Oregano, dağ kekiği mi bilmiyorum Türkçesini. Basilikum, reyhan. Uy, altını kasmam lazım. Sıçradı. Karabiber ve kırmızı biber. Bakın şimdi ben nasıl çalışıyorum görüyor musunuz? Telefon elimde. Balığını ekliyoruz. Ben birazcık da su ekliyorum. Bunu birazcık kaynatacağım şimdi. Biraz kaynadıktan sonra krema. Şöyle yarım. Bunun yarımı kadar. Burada ikinci bir sos yapıyorum. Yani sos değil de kıyma kavuruyorum. Cihan'ım şeyli e, balıklı, ton balıklı istemiyormuş. Bana dedi ki sadece soğanla domates kat ve biber kat içine dedi. Allah'ım bakalım bir de onun için yapalım böyle. Biberim de yok evde. Yarım kırmızı biberim kalmış. Onu atacağım içine bakalım. Yeter herhalde. Şöyle bir de onunki olsun. İçine domates kattım. Ve birazcık salça. Baharat bu kadar arkadaşlar. Bu da Cihan'ın sosu. Böyle istiyor. Hiç sulandırma dedi. Su koymayacakmışım içine. Kıymalı makarna. Bunun içine makarnayı da katsam olur. Anlamadım gitti. Çocuğun zevkini. Ton balık sosumuz. Makarnamız. Kıymamız. Cihan'ın kıyması. Yanına salata yaptım. Ve babam da üzerine makarnanın peynirli. Yemeği yedik. Ben çayı koydum ocağa. Babam diyor ki ben gideceğim.
Ich hab, ähm,
Karnı doydu mu Türk'ün gözü yolda mı olurmuş? Baba Türk'ün mü olurmuş, herkesin mi olurmuş?
ich hab wieder gekämpft, ne? Sie hat in
Aptalın,
He?
Millisekunden
aptalın,
Aptal.
zitiert.
Aptalın karnı doydu mu gözü yolda?
In Millisekunden hat der das gemacht.
aptalın gözü yolda.
Ya karnım doydu diye gideyim artık eve diyor.
Ich hab, ich war stehen geblieben und
Çay iç dedim, çay içmeyeceğim ben diyor. Çay alışık değil akşamlar içmeye.
Es hat eh nicht gemacht, wenn ich eh gestorben bin.
İyi bakalım, hadi babamı da yolcu edeyim. Şimdi her zamanki halim makinemi önce bir boşaltmak. Çünkü bulaşık vardı içinde yıkanacak. Onları yıkadım. Benim makinemin kurutma ayarı var gerçi ama devamlı tekrar böyle üzerinden ıslak kalan yerlerini, şeyleri böyle alıyorum ben. Nemli kalmasın diye. Bazen üzerinde falan böyle kalabiliyor. Benim annemin en gıcık olduğu şeydi böyle ıslak, e, söyleyin şunu, ıslak e, bir şeyi dolaba koymak. Abo bir sinirlenirdi, bir sinirlenirdi. Kolaysa koy bakalım. Kolaysa koy. Yani or <laughs> oradan öğrenmişim. Ya. Analarımız böyle öğretti.
Biz de böyle öğrendiğimiz işte devam ediyoruz. Bazen de benim gibi şey oluyoruz, böyle tembellik yapıyoruz. Ben bazen işte böyle tembelliğim tuttuğu zaman, yani o zamanlarda olmuyor değil, oluyor. Şu Miley'imin oyun sesi var ya, beni öldürüyor ha. Bu kızın oyun sesi beni öldürüyor. Sizi de öldürüyor mu? Duyuyorsunuz mu arkadan? Miley, senin oyun sesi milleti öldürüyormuş burada bak ha. Öyle diyorlar, haberin olsun. Kira hadi aç kapıyı. Mach auf, mach auf. Hier, Türe aufmachen. Aufmachen. Aç bakayım hadi. Gidelim ondan sonra aç da. <laughs> Aferin sana, dur dur. Kiram'la akşam gezimize çıktık. İki bardak çay içtim. Önce Kiram'la gezeyim dedim. Ondan sonra keyfime devam ederim. Dün ben buraya çıktığımda gezmeye Kira'yla sinekler yedi her tarafımı arkadaşlar. Sivrisinekler her tarafımı yedi. Onun için ceket giydim de çıktım üzerime. Kollarımı falan ayaklarımı yedi. Sonra terasa oturunca da şu alnımı yedi, buramı. Kocaman böyle. Hatta Instagram'dan beni takip eden arkadaşlar görmüştür. Ama nasıl böyle yani <laughs> bir görseydiniz buram böyle şişti. Ama sabaha bir şey kalmadı. Babacığım da bugün benimle vakit geçirdi. Çok iyi geldi. Bana da iyi geldi. O benim yanımda oturduğu zaman böyle, benim evimde bilhassa olduğu zaman. Şimdi ben onların evine de gidiyorum genellikle ama benim evimde olduğu zaman böyle köşemde, yani ben, ben daha böyle huzurlu oluyorum. Ona hizmet ediyorum. Gerçi onların evinde de yapıyorum ama kendi evimde ona hizmet etmek daha çok hoşuma gidiyor. Bugün yemekte işte babama sordum. Baba dedim köfte yapayım sana, patates yapayım sana. Yok istemiyorum. Onu istemiyorum, bunu istemiyorum. Ee, sonra şey dedim, makarna yapayım mı sana? Benim babam makarnayı sever. Bilhassa böyle peynirli, cevizli üzerine makarnayı. Eskiden alışık. E makarna yap dedi. E sosu yemez şimdi bizim yaptığımız sosu. Ona da öyle peynirli çıkarttım. Bugünkü videomda, vlogumda bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. İki günlük bir videoydu. Artık eve gidince başka bir fazla bir şey olmayacak. Bir iki bardak daha çay içerim. Ondan sonra günümüzü bitiririz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videomda diyorum tekrar görüşelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kira bir hoşça kal desene. Doğa daha önemli. Hoşça kalın.